Bir kadın 3 gün 3 gece boyunca okyanusta mahsur kalmıştı. Sonunda tamamen tükenmiş bir halde kıyıya yaklaşmayı başardığında önünde aniden büyük bir dalga yükseldi. Yardım umuduyla rahatlayarak ona doğru ilerledi. Ama asıl tehlikenin yeni başladığını bilmiyordu. O anda teknesi aniden şiddetle sarsılmaya başladı. Aşağı baktığında devasa bir köpek balığının teknesine saldırdığını fark etti. Köpek balığının darbesi teknede kocaman bir delik açtı ve tekne hızla su almaya başladı. Panikle kadın mızrağını kaptı ve tüm gücüyle ileri doğru itti. Ancak saniyeler içinde tekne tamamen suyla doldu ve kadın doğrudan denize düştü. Durum daha da kötüleşti. Çünkü acımasız bir köpek balığı onu kovalamaya devam ediyordu. Yine de yaşama isteği pes etmesine izin vermedi. Bir şekilde kıyıya ulaşmayı başardı. Fakat oraya vardığında daha da dehşete kapıldı. Karşısında sadece kocaman bir kaya vardı ve arkasında birkaç köpek balığı çoktan dönmeye başlamıştı. Panik içinde mızrağı elinden kaydı ve tekrar suya atladı. Bir süre köpek balıklarından kaçmayı başardı. Sonra tüm gücünü toplayarak bir sala doğru yüzdü. Son anda salın üzerine tırmandı ve köpek balıklarından kurtuldu. Nefesini toparladıktan sonra salın üzerindeki erzak kutusunu açtı. İçinde biraz yiyecek ve içme suyu vardı. Şaşırtıcı bir şekilde bir de telsiz buldu. Hemen yardım çağrısı yaptı ama kimse cevap vermedi. Kalbi çaresizlikle çöktü. Bir yudum su içti ve kutuyu tekrar kontrol etti. O zaman bir işaret fişeği tabancası buldu. Hiç vakit kaybetmeden gökyüzüne ateş etti. Ama saniyeler sonra pişman oldu. Gündüzdü ve birinin görme ihtimali çok düşüktü. Tam bir işaret fişeği daha ateşleyecekken arkasında bir gölge fark etti. Uzun zaman önce irtibatını kaybettiği bir arkadaşıydı. Duygularına hakim olamayan kadın hemen bir ip fırlatıp arkadaşını salın üzerine çekmeye çalıştı. Fakat sesi köpek balıklarının dikkatini tekrar çekti. İki kadın da dehşet içindeydi ama bir şekilde saldırıdan kaçmayı başardılar. Artık durum daha da tehlikeliydi. Okyanusta mahsur kalan kişi sayısı artık bir değil, iki olmuştu. Derken telsiz tekrar çalıştı ve bir adamın sesi duyuldu. Sinyallerini aldığını ve onları kurtarmaya geldiğini söyledi. İki kadın da büyük bir rahatlama ve umut hissetti. Ancak köpek balıkları hakkında bilgi aldıktan sonra adamlar kadınları hemen kurtarmak yerine önce köpek balıklarıyla ilgilenmeye karar verdiler. Kadınlar onları tehlike konusunda uyardı ama artık çok geçti. Aniden dev bir büyük beyaz köpek balığı teknelerine çarptı. Adamların biri dengesini kaybedip doğrudan denize düştü. Diğeri onu kurtarmak için uzandı. Fakat bir köpek balığı sudan fırlayıp kolunu fena halde ısırdı. O da dengesini kaybederek denize düştü. Sonunda köpek balıkları iki adamı da öldürdü ve iki kadın hayatta kalma konusundaki son umutlarını da kaybetti.